Arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yeni bir dersle beraberiz ve bu dersimizde gassal okumalarımız devam ediyor. Esasen bu dersimizde bir gassaleyi okuyacağız. Yani ölü yıkayan bir hanımefendiyle ilgili bir arşiv vesikası devlet arşivlerinden arkadaşlar canlı canlı okuyorum inşallah. Peki hemen büyüterek vakit kaybetmeden Bismillah diyerek başlayalım. Bakalım neler söylüyor. Zaten belgenin özeti kısaca yukarıda yazılmış. Bir de biz okuyalım arkadaşlar. Evet, burada Besmele'mizin arşivlerdeki işareti var. Saltanatı Seniye-i Osmaniye'nin Bulgaristan Komiserliği huzuru samilerine. Buraya yazılmış ama nereden çıkmış? Aşağıda. Bu yazılan makam arkadaşlar. Saltanat-ı Seniye-i Osmaniye'nin Bulgaristan Komiserliği huzuru samilerine. Atufetlü Efendim Hazretleri, Atufetlü Efendim Hazretleri, bana başı Cami-i Şerifi İmamı Evveli, bana başı Cami-i Şerifi İmamı Evveli, Hafız Ahmet Vehbi Efendi'nin kain validesi, yani kayınvalidesi ve Bali, bunlar isim arkadaşlar, ve Bali Efendi Hazretlerinin türbedarı ve Bali Efendi Hazretlerinin türbedarı İsmail Efendi'nin halilesi, yani eşi arkadaşlar Gassale Hatice binti Mahmud. Mahmud'un kızı Hatice. Aynı zamanda Bali Efendi Hazretleri'nin türbedarı İsmail Efendi'nin de arkadaşlar türbedar İsmail Efendi de hanımıymış. Hatice Hanım. Peki ne olmuş? Nam Hatun bugün bi emrillahi Teala, yani Allah'ın emriyle öğlede yani öğle zamanında vefat eylemiş. Cenab-ı Hak rahmet eylesin ve muma ileyhimin bir kudret, yani güçsüz bulundukları ve muma ileyhimin bir kudret bulundukları nezdi atufilerince malum bulunduğundan müteveffatı mezbure. Evet. Yani Hatice Hanım'ı söylüyor, vefat eden adı geçen kişi Hatice Hanım müteveffat-ı mezbure. Bu satır tamamlayıcı H arkadaşlar bir ya da süs diyelim, H de demeyelim. Boşluğu doldurmak için kullanılıyor. Herhangi bir hususi kelime olarak kullanılmıyor. Müteveffat-ı mezbure. Aşağıdan devam ediyoruz. Hatice Hatun'un tecihiz ve tekfini, yani o yıkanması, ondan sonra tek kefenlenmesi gibi teçhiz ve tekfin diye geçiyor bu işlemlere.
Hatice Hatun'un teçhiz ve tekfini hakkında iktiza eden münasip miktar meblağ komiserliği aliden lütfen ve merhameten ihsan buyurulması hususu vabeste-i re'yi samileri, vabeste-i re'yi samileri, yani o yüksek görüşlerine bağlıdır diyor. Yine yukarıdaki aynı o satır tamamlayıcı süsümüz var arkadaşlar. Evet, bulunmağın ol bapta ve her halde emr ferman Hazreti Veliyül Emrindir yazmış. Ne zaman? Fi 14. Bunlar tarih kısmı arkadaşlar. Fi 14 Ramazan sene 319 ve Fi 12 Kanunu evvel sene 317, yani 1317, bu da 1901 yapıyor arkadaşlar. Eddai Sofya Müftüsü. Sofya Müftüsü'nün de arkadaşlar burada mührünü görüyoruz. Kimmiş? Es-Seyyid Hafız Bilal Fehmi. Es-Seyyid Hafız Bilal Fehmi. Eğer yanlış okumadıysam arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, belgemiz böyleydi. Gassale Hatice Hanım'ın vefatıyla ilgili ki kendisi de arkadaşlar eşi Bali Hazretleri türbedarı imiş. Ondan sonra aynı zamanda Manabaşı Cami Şerif İmamı, birinci imamı Hafız Ahmet Vehbi'nin de kayınvalidesiymiş. Yani arkadaşlar böyle bir hanımefendi teyzemiz tarihte 1901 tarihinde vefat etmiş Gassale Hatice Hanım. Evet, hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve dersimizi bitirmiş olalım. Bu arada lütfen eğer bu derslerimizin gelmesini istiyorsanız öncelikle kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Daha sonra nokta dahi olsa yoruma arkadaşlar bir şeyler yazmayı, düşüncelerinizi beyan etmeyi unutmayın. Bismillah. Saltanatı Seniye-i Osmaniye'nin Bulgaristan Komiserliği huzuru samilerine Atufetli Efendim Hazretleri, Bana başı Cami-i Şerifi İmam-ı Evveli Hafız Ahmet Vehbi Efendi'nin kayınvalidesi ve Bali Efendi Hazretleri'nin türbedarı İsmail Efendi'nin halilesi Gassale Hatice binti Mahmud Nam Hatun bugün bi emrillahi Teala öğlede vefat etmiş ve muma ileyhimin bu bir kudret bulundukları nezdi atufilerince malum bulunduğundan müteveffat-ı mezbure Hatice Hatun'un tecihiz ve tekfini hakkında iktiza eden münasip miktar meblağ Komiserliği aliden lütfen ve merhameten ihsan buyurulması hususu vabeste-i re'i samileri bulunmağın ol bapta ve herhalde emr ferman Hazreti Veliyül Emrindir fi 14 Ramazan sene 319 sene 319 ve fi 12 Kanun evvel sene 317 yani 1317 Eddai Sofya Müftüsü Es-Seyyid Hafız Bilal Vehbi. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Yeni bir derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.